Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzda beraberiz. Bu videomuzda yine etek kısmından başlayarak bütün olarak öreceğimiz bir yelek modeli yapacağız. Şişim 4 numara. İki renk kullanacağım. Biri gri, biri sarı. Siz erkek ya da kız hangi bebek için yapacaksanız renginizi ona göre ayarlayabilirsiniz. 114 tane ilmek attım. 4 numaralı şişime 114 tane ilmek attım arkadaşlar. 6 tane ilmeğimi ters ördüm. 2, 4, 6. Sonra da bir ters bir düz lastik ördüm. Yine sıra sonunda 6 tane ilmeğim ters örgü, önlü arkalı. Arkadaşlar 11 sıra lastik ördüm. 11 sıra lastik ördüm. Şimdi kuracağım modele geçeceğim. Şimdi 6 tane ilmeğimi örüyorum ters olarak. 5 ve 6. Şimdi 6 tane ilmeğimi ters ördüm. Son sırada 6 tane ilmek kalana kadar düz örgü yapıyorum arkadaşlar. Çok kolay, çok basit, çok da tatlı bir model olacak arkadaşlar. Birazdan siz de göreceksiniz. Gayet basit. Şimdi 6 tane ilmeğimiz kalana kadar düz örgümüze devam edelim. Şimdi 6 tane ilmeğim kaldı. Bunları ters örüyorum. Şuraya da hemen ilik açtım arkadaşlar. Şimdi arka taraftayım. Arka tarafta bütün ilmeklerimi arkadaşlar ters örgü olarak öreceğim. Bu sıranın sonunda da modelimi kuracağım. Ters örüyorum. Bütün ilmeklerim ters örgü. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Diğer rengimi taktım hemen. 6 tane ilmeğimi yine ters örgü olarak örüyorum. 2, 4, 6 tane ilmeğimi ters olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi bir ilmek düz yaptım. Bir kere doladım. Şu iki tane ilmeği beraber kestim.
Yine yapalım aynısını. Bir dola, iki tane ilmeği beraber kes. Bir dola, iki tane ilmeği beraber kes. Bir daha göstereyim arkadaşlar. 6 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım, iki tane ilmeği kestim. Bir doladım, iki ilmeği kestim. Bir doladım, iki ilmeği kestim. Çok basit arkadaşlar. Bir tane dola, sıradaki iki tane ilmeği kes. Bir dola, iki tane ilmeği kes. Bir dola, iki tane ilmeği kes. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir dola, iki tane ilmeği kes. Bir dola, bir kes. Bir dola, iki ilmeği kes. Bir dola, iki ilmeği kes. Bir dola, iki ilmeği kes. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi sıranın sonuna geldim. Bir dola, bir kes yaptım. 2, 4, 6, 7 tane ilmeğim kaldı. Birini düz örüyorum. Kalan 6 tanesini de ters örüyorum. Şimdi geriye döndüm arkadaşlar. Yine 6 tane ilmeği ters örüyorum. 5 ve 6. Şimdi arkadaşlar şu düzdü biliyorsunuz en son. Bunu ters olarak yapıyorum. Şu doladıklarımı düz örüyorum. Bunları ters örüyorum. Şu doladığım ilmekleri düz yapıyorum arkadaşlar. Bunu ters, doladıklarımı düz. Normal bu kestiklerimiz ters, doladıklarım düz. Bir ters, bir düz. Bunu ters, doladıklarımızı düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bir düz, bir ters, bir düz. Devam edelim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna kadar geldim.
6 tane ilmeğim de zaten yine ters örgü. Şimdi tekrar gri rengimize geçeceğiz. Şimdi tekrar gri rengime geçtim arkadaşlar. 6 tane ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Ve 6. Bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Çünkü şu ilk baştaki yere geldik tekrar. Bütün ilmekler düz örgü. Birkaç sıra yapıldığı zaman model kendini daha fazla belli edecek arkadaşlar. Devam ediyoruz sıranın sonuna kadar düz örgüye. Şimdi sıranın sonuna kadar tamamladım. 6 tane ilmeğimi de yine ters ördüm. Geldik yine örgünün arka yüzüne. Bütün ilmeklerimiz ters örgü. Sıranın sonuna kadar ters örgümüzle devam ediyoruz. Şimdi tekrar sarı rengime geldim. Aynı işlemi tekrarlayacağım arkadaşlar. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğimi ördüm. Bir tane düz örüyorum ve başlıyorum modeli kurmaya. Bir dola, bir kes. Bir dola, bir kes. Bir dola, bir kes. Buradaki işlemin aynısını tekrar ediyoruz arkadaşlar. Modelin kurulumu bu kadar. Başka yaptığımız bir işlemimiz yok. Koltuk altı kısmımıza gelene kadar aynı işlemleri tekrar edeceğiz arkadaşlar. Biraz daha yaptıkça model kendini daha da fazla belli edecek. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizi kurarak koltuk altı kısmına kadar geldim. Kaç tane yaptık peki? Şöyle modelimizi sayarsak arkadaşlar 15 tane. Modelimizi sayarsak 15 tane yaptık. Şimdi gri ipimdeyim.
Koltuk altı kısmına geçeceğiz yavaş yavaş. Şimdi önlerimiz 30'ar ilmek olacak arkadaşlar. Kenar kısmımı ördüm. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. Şimdi 26 tane ilmek ördüm arkadaşlar. Ön normalde 30 ilmek. Şimdi 26 ilmeğe kadar düz geldim. 4 tane ilmeği de ters öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şimdi toplamda 30 tane ilmek oldu. Arka kısım içinde yine ilk başta 4 tane ilmek ters örgü öreceğim. 4. Şimdi buna da düz örgüyle devam ediyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi arkada normalde 54 tane ilmek öreceğiz. 50 tane ilmeğimi ördüm. Yine burada da 4 tane ilmeğim ters örgü. 2, 3, 4. 54 ilmeğin hem başında hem sonunda 4'er tane ilmeği ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer ön kısmımızdayız. Burada 30 ilmek olacak yine. İlk 4 ilmeğimiz ters. 3, 4. Şimdi buna da düz örgüyle devam ediyorum. Son 6 tane ilmeğimiz kalana kadar. Şimdi arka sıramızdayız. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters örgü yapıyoruz. Baştan sona kadar bütün ilmeklerimiz ters örgü.
Evet arkadaşlar, artık sarı rengimi kullanmıyorum. Tamamen gri rengimle devam edeceğim. Yine 6 tane ilmeğim ters. 5, 6. 6 tane ilmeğimi ters ördükten sonra düz örgüyle devam ediyorum. Yine şu kısımda 4, toplamda 8 ilmeğimiz. 8 ilmek ters örgü örüyoruz. Düz örgüyle devam ediyoruz. Tekrar 8 ilmek ters örgü, düz örgüyle devam ediyoruz. En sonda yine 6 tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Arka sıradayım arkadaşlar. Arka sıra yine tamamen ters örgü. Tamamen ters örgü. Örgümün yine ön yüzündeyim. Yine 6 tane ilmeğim ters örgü. Düz örgüyle devam ediyoruz. Şöyle modeli detaylı bir daha göstereyim size arkadaşlar. Yine aynı işlem yapacağız. Buraya geldiğimiz zaman yine 8 tane ilmeğimiz ters. Burada da yine aynı şekilde onun haricinde düz örgüyle devam ediyoruz. 2 diş yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra kolu ve arka kısmı ayıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi önleri ayıracağız. Hem de yakamız için kesme işlemimize başlayacağız. Şimdi 6 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 6 tane ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Düz kısmındayım. İpimi arkaya aldım. Şöyle 2 tane ilmeğimi tek seferde kestim. Kesme işlemlerini burada yapacağız arkadaşlar. Kestim. Şimdi devam ediyorum örgüme. Bu kestiğim ilmek şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8 şu anda. Normalde ön kısmımız biliyorsunuz 30 ilmek demiştim. Şimdi bir tanesini kestiğimiz için 29 tane ilmek yapacağız. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Bakın ters kısma geldim. 26, 27, 28 ve 29. 29 tane ilmek oldu. Kestiğim ilmekle beraber 30 ilmek arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi geri döneceğim. Eğer ben karıştırırım derseniz arkadaşlar buradaki bütün ilmekleri ayrı bir şişe alın ya da ip takın. Yok karıştırmam derseniz benim gibi örerek devam edebilirsiniz. Şimdi arka sıramız tamamen ters örgü. Geri döndüm arkadaşlar. Şimdi sadece ön kısmı örüyorum. Yaka için kesme işlemlerimizde sadece düz kısımda, yani örgünün ön yüzünde yapacağız arkadaşlar. Geldik tekrar ön kısma. Şimdi yine 6 tane ilmeğimizi örelim. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi yine ön için kesme işlemi yapıyoruz. 2 tane ilmeği tek seferde kestim. Ve düz örgüyle devam ediyorum. Şimdi 28 ilmeğimiz kaldı. Ona göre sayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde omuz kısmımıza kadar devam edeceğiz. Bakın şurası 1, 2, 3. Bu kenar ilmeğim olduğu için artık düz yapacağım bunu. Bakın arkadaşlar bu şekilde devam ediyorum. Tekrar arka sıraya geleceğim. Ters örgüyle devam ediyorum. Ön tarafta yaka için her düz yaptığımızda arka sırada değil ön sırada bir tane ilmek keseceğiz arkadaşlar.
Bu şekilde tekrar ön kısma geldim. Yine 6 tane ilmeğimi örüyorum. İlmeğimi daha sonra kesiyorum. 5 ve 6. Geldim, hemen ilmeğimi kestim. Devam edeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Koltuk altı için ilmek kesmedik arkadaşlar. Bu modelde koltuk altımız için ilmek kesmiyoruz. Yaka kısmımızdan azaltarak yukarıya doğru gideceğiz. Tahminen bir 15 ilmek kadar keseceğiz arkadaşlar. Omuz kısmımıza kadar devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar 15 tane ilmek kestim. Şişimde 15 tane ilmeğim kaldı. 15 ilmek kestim. 15 tane ilmeğim kaldı. Şimdi ilk griden şöyle saydığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.deyim arkadaşlar. 17. dişteyim. Şöyle arkaya döndüm. 17. dişin arka kısmındayım. Arka sırayı zaten ters olarak örüyoruz. 18'deyim arkadaşlar. 18. dişteyim. Bütün ilmeklerimi arkadaşlar ters örgü örüyorum artık. 15 tane ilmeğimin 15'ini de ters örgü örüyorum. Şişimde 15 tane ilmeğim kaldı. 15'ini de ters örgü ördüm. 20. dişte de keseceğim arkadaşlar. Şimdi 18'deyiz. 18'in arka sırasındayız. Ters örgüyle devam ediyoruz. Önlü arkalı. 20. dişin arka kısmında da kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bu ters örgüye başladıktan sonra da 3. sıra zaten. Şimdi arka sıradayım. Tek seferde bütün ilmeklerimi keseceğim.
Ve ilk ön kısmımı bitirmiş olacağım. Daha sonra arkaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi arka kısımdayız. Arka kısımda değişik hiçbir şey yapmıyoruz. Kestiğimiz yer vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. 3 ilmek, 4 ilmek ters. Bakın kenar için düz örgüyle devam ediyorum. Buranın boyutuna gelene kadar örüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi değişik yaptığımız hiçbir şey yok. Kesme işlemimiz vesaire yok. Düz örgüyle devam ediyorum. Şimdi bakın şu aradaki 4 tane ters örgümü de ördüm. Yine buradan da ne yapıyorum? Geriye dönüyorum. Eğer yine karıştırırım derseniz arkadaşlar diğer ön kısmını başka şişe alabilirsiniz ya da ip geçirebilirsiniz. Arka sıralar yine tam olarak ters örgü, kesme işlemi vesaire dediğim gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde ön kısmımızı bitireceğiz. Arkadaşlar ön tarafım bitti, arka tarafım bitti. Bakın arka tarafta yine aynı şekilde 18. dişte bütün ilmekleri ters örüyorum. 19, 20'nin de arka sırasında kesiyorum arkadaşlar. Şuradan sayabilirsiniz. 20 diş. Şimdi geldik diğer ön tarafa. Ben biraz yaptım ama aynı işlemleri yapacağız. Sıkıntı yok. Arka sırada tamamen ilmekleri ters örüyoruz yine. Ön tarafta kesme işlemi yapıyoruz. Azaltarak gidiyoruz. Yine burada da 15 tane ilmeğimiz kalacak. Çok tatlı bir yelek oldu arkadaşlar. Bitmiş halini birazdan gördüğünüzde siz de hak vereceksiniz. Gerçekten yeni doğan bir bebek için çok güzel bir yelek. 0-3 ay giyer arkadaşlar bu yeleği. Şimdi arka tarafı tamamen ters örgü olarak ördüm. Geldim ön tarafa. Şimdi bu tarafta arkadaşlar 6 tane ilmeği ördükten sonra kesiyorduk 2 tane ilmeğimizi. Şimdi burada tam tersini yapacağız. Şimdi şu kenardaki 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 ve 4. Şimdi düz örgüye geçiyorum.
Düz örgüyle devam ediyorum. Şimdi son 2 tane düz ilmeğim kalana kadar örüyorum düz örgüleri arkadaşlar. Şimdi bakın. 6 tane kenar ilmeğim, 2, 4, 6, 2 tane de düz ilmeğim var. Şimdi 2 tane düz ilmeğimi keseceğim arkadaşlar. Ama böyle değil, şöyle keseceğim. Bir daha göstereyim. 2 tane düz ilmeğim kaldı. Bu şekilde değil, bu şekilde kesiyorum arkadaşlar, bakın. Ve bırakıyorum. 6 tane ilmeğimi de ters örgü örüyorum. Kesme işlemini bir kere daha gösteririm size arkadaşlar. Şimdi arka sıramız yine tamamen ters örgü. Şimdi yine ön taraftayız. Bu arada hep önü de diğer arka kısmı da arkadaşlar hep bu şekilde takıyoruz şişimizi. Bu şekilde devam ediyoruz yani. Yanlışlık yapmayalım. Düz kısmından başlıyoruz. Ve düz kısmından başladıktan hemen sonra kesmeye başlıyoruz. Şimdi 4 tane ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Düz örgüye geçtim. Düz örgüme devam ediyorum. Son 2 tane düz ilmeğim kalana kadar düz örgüye devam ediyorum. Bakın şimdi 2 tane düz ilmeğim kaldı. 6 tane de ters ilmeğim var. 2 tane düz ilmeği şöyle ilmeğimi toparlıyorum. Bu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Şu kesim yerinin düzgün olması için. 6 tane ilmek yine ters. Buradaki kesme işlemimizi de bu şekilde yapacağız arkadaşlar. 15 tane keseceğiz. 15 tane ilmeğimiz kalacak arkadaşlar. Tıpkı diğer taraf gibi 15 tane ilmeği keseceğiz. 15 tane ilmeğimiz kalacak. Şimdi arkadaşlar 17 dişimiz oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18'deyim. Örgümün ön ve arka yüzünü ters örgü öreceğim. 18. dişteyim. Örgümün ön ve arka yüzünü ters örgü örüyorum. Arka yüz yine ters örgü. 19'dayım arkadaşlar. Yine örgünün ön ve arka yüzü ters.
Şimdi 20. dişteyiz arkadaşlar. Ön yüzünü ters örgü olarak örüyoruz. Arka sırada da keseceğiz ilmeklerimizi. Şimdi burada ilmeklerimizi ikişer ikişer kesiyoruz. Şimdi artık kesme işlemimiz de tamamlandı arkadaşlar. Şu omuz kısımlarımızı dikeceğiz. Şöyle ters çeviriyorum. Önce şuradan başlayalım. Şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. İlk omzumu hemen dikiyorum. Şimdi bu omzum tamamlandı. Diğer omzuma geldim arkadaşlar. Yine hemen bunu da sonuna kadar dikelim. Omuzlarımızı diktik arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. 4 tane düğme iliği açmıştım zaten. 9 diş bırakıp 10. dişte açtım delikleri arkadaşlar. Alt kısmı da 2, 4, 5 tane bırakıp 6. da açmıştım. Bunu da hemen şöyle ilikleyelim. Çok tatlı bir yelek oldu arkadaşlar. Çok da basit, yine pratik bir bebek yeleği. Şöyle yapayım. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı ve güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.